Sabah neredesin? Yatsı neredesin? Hocam ya çok çalıştık hocam ya. Çok yorulduk, çok şey yaptık. Uyanamıyoruz. İyi uykular. Kimisi de iş olmadığı için gelmiyor. Hocam ya moralim çok bozuk. Hocam psikolojim bozuldu, gelemiyorum. Kimisi işsizlikten gelmiyor. Kimisinin işi çok gelmiyor. Herkesin bir bahanesi var Allah'a isyan etmeye. Hocam estağfurullah Allah isyan. Enes lütfen bana bir bardak su getirir misin? Bana teşekkür etsen. Ben senden su isteyeyim, sen bana teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Enes'im lütfen bana bir bardak su getirir misin?
Teşekkür ederim hocam.
Bir de beni sevdiğimi de söyle ama ya, öyle az oluyor. Enes'im lütfen bana su getirir misin?
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim.
Enes bir bardak su alabilir mi?
Sizi çok seviyorum hocam. Teşekkür ederim.
Allah'ı çok seviyorum. Elhamdülillah. Kulum namaz kıl. Ben Allah'ı çok seviyorum. Hocam bak benim kalbim temiz. Her gün beş vakit. Hay ale salih. Haydi namaza kulum. Namaz yok. Allah'ım seni çok seviyorum. Elhamdülillah biz de Müslümanız. Benim kalbim temiz. Kulum namaza gel. Elhamdülillah ben Müslümanım. Allah'ı çok seviyorum. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammed. Sünnete tabi ol. Ama çok seviyorum. Enes'im lütfen bana bir bardak su getirir misin?
Teşekkür ederim hocam.
Benimle dalga mı geçiyorsun kardeşim? Benimle alay mı ediyorsun ya? Ondur sana su getir diyorum. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Benimle alay mı ediyorsun? Alay ediyorsun değil mi? Aslında alay ediyorsun.